Herkese merhaba arkadaşlar. Maya'nın Sihirli Kitap Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevdiğim, arada sırada okuduğum çok güzel bir kitabı göstereceğim. Kitaplar göstereceğim. Evet. Hangi kitaplar diye soracaksınız? Mortina! Evet. Kitabımızın adı Mortina. Mortina kitapları üç kitap ama bende sadece iki tanesi var. Okuyayım adlarını. Mortina ve Mortina Gıcık Kuzen diye kitaplar var. İkisini de şimdi arkasını okuyacağım. İkisini de arkasını okuyacağım ama öncelikle bundan başlayacağım. Bu ilk kitabı. Bu ikinci kitabı, bir de e, üçüncü kitap var. Evet, okuyorum. Mortina bir kız çocuğu. Diğerlerinden farklı. Çünkü o bir zombi. Teyzesi Ruhiye ile Çürüklüoğlu villasında yaşıyor ve yanından hiç ayrılmadığı tüylü bir dostu var. Gamlı. Mortina kendi yaşıtı çocuklarla oynamayı çok istiyor ama bunu, bu ona yasak. Çünkü zombi olduğu için onları korkutabilir derken beklediği fırsat ayağına geliyor. Cadılar Bayramı. Bu bayramda Mortina'nın kılık değiştirmesine gerek yok. Peki çocuklar onun bir zombi olduğunu anladıklarında ne olacak? yirmi dört dile çevrilerek uluslararası başarı kazanmış Mortina serisi başlıyor. Çeviren Bahar Ulukan. Bakın. Gerçekten e, hepinizin okuyabileceği bir kitap. Ben bunu birinci sınıfta aldım. Şu an ikinci sınıfa gidiyorum ve çok çok güzel yazıları var. Buraları okumak zorunda değilsiniz eğer yazı bilmiyorsunuz. Bakın böyle resmi çok, yazısı az bir kitap. Hiç sizi korkutmasın yani. İçeriği kötü müdür, e, korku kazandırıyor mudur? Hayır, hiç kazandırmıyor. E, çok eğlenceli, çok komik bir kitap. Diğerinden e, ar- arkasında da okuduğumuz gibi e, beklediği fırsat ayağına geliyor. Cadılar Bayramı'nda bakın. Onun adını Martina anlıyorlar ilk. Ama Mortina sonra onlar yarıştığında Mortina teyzesinin söylediğini unutuyor ve hop diye kafasını çıkarıyor. Evet, böyle bir kitap. Sonra böyle bir kitap var. Arkasını okuyayım. Mortina ve en iyi arkadaşı Gamlı. Yani köpeği Gamlı. Ruhiye teyze ile birlikte Çürüklü, Çürükoğlu villasında yaşıyor. Ve her gün hayaletlerle oynuyorlar. Bir gün beklenmedik bir olay oluyor. Mortina'nın arkadaşları ellerinde gizemli bir davetiye ile teker teker villaya geliyor. Ve o sırada Ruhiye teyze ortadan kayboluyor. Bunların tam da o gün, tam da o gün ziyarete gelmiş gıcık kuzen Dilbert ile alakası olabilir mi?
on üç dile çevrilerek uluslararası başarı kazanmış Mortina serisi yeni macerası ile gülmekten öldürmeye devam edecek. Çeviren Bahar Ulukan. Ee, böyle bir kitap ne, ne anlattığını anlatmak istiyorum. Bir tane Geveze Sarmaşık adlı bir e, sarmaşık var. Bu sarmaşık e, maalesef bu sarmaşık geveze ve iltifatlarla büyüyor, büyüyor, büyüyor. Ve e, ne olacak acaba geveze sarmaşık büyüdüğünde? Eğer bunların ve daha birçok sorunun merak, sor, soruyu merak ediyorsanız Mortina serisini alın arkadaşlar. Çok eğlenceli bir seri. Gerçekten yeni kitaplarla, yeni önerilerle görüşürüz.